Merhaba amigurumi sevdalıları, yeni bir oyuncak videosunda daha birlikteyiz. Bu videomuzda küçük sevimli penguenlerden öreceğiz. Şöyle renk renk ördüm ben. Daha güzel renklerle de tabii ki örebilirsiniz. Penguenimin birine göz taktım. Fikir olması açısından dilerseniz gözü işlemeyebilirsiniz, takabilirsiniz. Gözün hangi aralığa, hangi sık iğne aralığıyla takılacağını ben kafa videosunu çekerken size söyleyeceğim. Daha büyük göz takarsanız daha güzel duracaktır ya da bu büyüklükte gözle takabilirsiniz. Evet, biraz daha kalın iple ördüm. O yüzden diğer penguene göre biraz daha büyük durdu. Yani ipin kalınlığına göre pengueninizin büyüklüğü de değişecektir. Şöyle göstereyim ben size penguenimizi. Bakın çok sevimli gerçekten. Şöyle ikisini yan yana göstereyim. Çok sevimli, çok güzel. Çocuklar için çok güzel bir, sevimli bir oyuncak. Şöyle arka tarafını göstereyim. Bakın kuyrukları da var. Çok sevimli bir oyuncak. Şöyle ayakta da durabiliyor. Eğer isterseniz, ayakta durmasını isterseniz evinizin bir köşesinde süs eşyası, biblo olarak da kullanabilirsiniz. Ya da çocuk odasında dekoratif eşya olarak da kullanabilirsiniz. Ayrıca bebekler için ilgi çekmesi amacıyla şöyle bunun içerisine vik vik koydum. Bakın bu da güzel bir oyuncak oldu. Bunu normal sıradan amigurumi ipleriyle ördüm. Büyüklüğü bu kadar oldu. Şöyle karşılaştırayım. Çok da fazla fark yok ama çok az bir fark var arada. Şöyle içerisine vik vik koydum. Bakın bu şekilde sesli bir oyuncak haline geldi. Yani üç boyutlu iken dört boyutlu bir oyuncak haline geldi. Evet, bebeklerin, küçük çocukların ilgisini çeken bir oyuncak olacaktır eminim. Ben yine hangi iplerden kullanacağım bu videomda? Şu üçünü ördüğüm iplerden kullanacağım. Yani kalınlığını ben size göstereyim. Yeşil beyaz yapacağım ben bu sefer penguenimi. Yeşil beyaz ve ayakları ve gagası sarı olacak. Bakın ipimin kalınlığı böyle. Şöyle göstereyim size. İpimin kalınlığı bu. Ortaya çıkan ürün de bu. Yeşil olacak. Kreme yakın beyaz olacak. Ve tabii ki ayakları içinde sarı renk kullanacağım. Elimin sıkılığına göre, ipimin kalınlığına göre de üç milimetre. Bakın şurada üç milimetre tığ kullanıyorum. Tabii ki eliniz eğer gevşekse iki buçuk milimetrelik tığ da kullanabilirsiniz. Evet, bu sevimli penguenlerden örmek istiyorsanız hep birlikte örelim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.